Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size e, şimdiye kadar ki ben profesyonel değilim. E, bir beş altı yıldır dalıyorum. Kendim de tecrübe edindiğim ve geliştirdiğim bir yöntem hakkında bilgi vermek istiyorum kısaca. E, biliyorsunuz e, zorunlu hale geldi. Zorunlu hale gelmese de artık şamandıra dalışta bir güvenliktir. E, balığınızı, suyunuzu, yedek lastiğinizi e, üzerine taktığınız, kullandığınız bir, ben şöyle buraya bu, şu an bunun ismini unuttum. Bu zımbırtıdan aldım. E, taktım. Burada suyumu falan alabiliyorum. Koyabiliyorum. Terliğimi koyabiliyorum meraya girerken. E, bu şamandıralar arkadaşlar dışı korumalı olmadığı için bazı markalarda, tabii onlar biraz daha fiyatları farklı. Dışı korumalı olmadığı için maalesef bir, bir süre sonra şişirmekle, indirmekle sürekli e, yıpranıyor ve e, kenarlarından patlıyor. Kendimce bir yöntem geliştirmiştim. Bu tamir bantları dediğimiz şu gri görünen e, yapı malzemeleri satan yerlerde var. Bundan yaptım fakat e, yine hava kaçırdığını fark ettim. Ardından poliüretan, poliüretan dediğimiz bir köpük. Bunu da genelde kapı, e, mobilya gibi ısı yalıtımı, ses yalıtımında kullanıyorlar. Bu köpük ne arkadaşlar? Bu köpük sıvı. Şöyle göstereyim. Hepiniz bilirsiniz bunu aşağı yukarı. E, strafor köpük diye düşünün. Onun farklı bir versiyonu. Bu sıvı şeklinde arkadaşlar. Bunu şamandıramın içine nereden uyguladım? Hava yerinden uyguladım. Ben bu şamandıra işte standart, nasıl anlatayım size? Ee, yani yaklaşık bir seksen beş santimlik falan bu şamandıra. Ee, bu şamandıraya iki tane böyle tüp bitirdim. Geçen haftalarda bir tane uyguladım. Yarıya kadar doldurdum. Ee, yetmedi. Sonra tekrar tedarik ettim. Bunu şu an yenisini uyguladım. Şöyle anlatayım. Geçmişte uyguladığım, geçen hafta uyguladığım yer tamamen katılaşmış, donmuş bir durumda artık. Yani yumuşak bir şekilde. Bu arada denizde üzerine tamamen yükünüzü verip e, kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde batma yapmıyor. Bugün ikinci aldığım köpüğü uyguladım. Yine aynı şekilde sibop yerinden. E, şişeyi ters tutmanız lazım. Satan yer size anlatıyor ama yine de bilginiz olsun. Şişeyi ters tutup size bu verdikleri aparatla sıkıyorsunuz. Yedek eldiven oluyor ve maske takın ve açık alanda yapın lütfen. Sonuçta içinden gaz çıkıyor ve kimyasal bir madde. Sibop yerinden arkadaşlar havayı uyguladım. Ee, şu an sıvı halde. Bu belli bir süre sonra donuyor. Donduğunda bu şekilde katı bir hale geliyor. Artık denizde kesinlikle yok patladıydı, yok çatladıydı diye derdim olmayacak Allah'ın izniyle. Bu şekilde kendimce bir yöntem geliştirdim. Tabi burada şu var. Ee, bazı arkadaşlarımız motorla falan da alabiliyor ya da işte ne bileyim farklı yöntemlerle bunu katlamak zorunda olabiliyorsunuz. Fakat bunu katlamayı artık unutacaksınız bu şekilde. Ha, bu arada bayrağımız da var. Bayraksız olmaz kesinlikle. Bu da yıpranmış. Buna da bir çözüm bulacağım. Yakında onu da anlatacağım. Kendim bir tane şamandıra yapıyorum. Kafamda proje var. Hayata geçirmeye çalışıyorum. Araştırıyorum. Uzun ömürlü olsun diye.
Ee, bu şekilde bayrak takıyoruz. Şamandıramızın içindeki köpük donduğunda tamamen gayet, bu arada ağır değil arkadaşlar, bir ağırlık olmuyor bakın. Yani köpük sonuçta bu. Uzun ömürlü oluyor. Dediğim gibi katlamayı falan da unutmanız lazım. Artık sürekli bu şekilde duracak. Bundan sonra bunun başına ne gelebilir? Ee, sonuçta bu plastik naylon. Bu naylon e, zamanla e, tabii içine su alacaktır, deniz suyu alacaktır ve ben onu yıkayamayacağım. Doğal olarak deniz suyu bunu yıpratacaktır. Bazı yerlerinden çürüyecektir. Sonuçta insan ömrü de bitiyor. Ne olacak? Ben de buna bir turuncu bir brandayla bir şeyle kaplayacağım ama artık e, bir sorun yaşamayacağım Allah'ın izniyle. Sizlere de nacizane tavsiyem, hani bu şekilde bir yöntem geliştirebilirsiniz arkadaşlar.